Ziraat Odası Fethiye Şubesi tarafından 1 ila 1,5 yaşındaki Gemlik 21 serisi mavi bandrollü zeytin fidanı satışı başladı. Zeytin fidanı satışı hakkında Ziraat Odası Başkanı Kenan Karayiğit açıklama yaptı.
Zeytin satışlarına bu sene biraz geç kaldık. Çünkü önce havalar çok sıcak gitti. Çok, çok sıcak gitmede şunu göstereyim size. Şu tazeler oradan kökünü oynattığımız zaman, arabaya sardığımız zaman bu tazeler burada ölür diye getiremedik. Ondan sonra yağmurlar başladı. Tabii beklediğimiz şeydi. Yağmur çok önemliydi bizim için. Yağmurda da şu şekilde kök oynadığı zaman, sardığımız zaman burada kuruma yapar ve çiftçilerimizin elinde çoğu kurumuş olur diye biraz geç kaldık. Şimdi geldi zeytin fidanlarımız. Bu Gemlik 21 serisi mavi bandrollü fidanlarımız hem yağlık hem sofralıktır. 1 yaşında, 1,5 yaşında zeytinlerimiz. Çok talep vardı zeytin gelmezden önce. Şimdi sizlerin kanalıyla çiftçilerimize ve vatandaşlarımıza duyurmak istiyoruz. Fethiye Ziraat Odası'nda 1 yaşında ve 1,5 yaşında Gemlik 21 serisi mavi bandrollü zeytin fidanı temin edebilirler. Fiyatlarımıza gelince 1 yaşındakiler 13 lira, 1,5 yaşındakiler 16 lira olaraktan satışa sunmuşuzdur. Önümüzdeki haftada narenciye çeşidi, yani Washington portakal, Enterdonat limon ve 7 veren limon, mandalina çeşidi gelecek. Bunlar da çiftçilerimizin ihtiyacına göre buradan temin edebilirler.
Ziraat Mühendisi Gökçen Sertkaya ise zeytin fidanının ne şekilde dikilmesi gerektiği konusunda bilgilendirmede bulundu.
Ya ilk önce bu yöreye artık gemlik dikiyoruz. Çeşit önemli. Genelde sahil bandında hep gemlik dikiliyor. Gemlik öneriyoruz. Çukuru açtıktan sonra bu şeyi tüp hizasında bitirsinler. En önemlisi bu. Tüp hizasında, evet.
Derin dikmesin.
Derin dikildiğinde zeytinlerin kurumasının %80'i 90'ı o yüzden. Kök boğuluyor ve çürüyor kök. O nedenle açtığımız çukurun altını toprakla doldurup tüpü yerleştirip açıp tüp hizasında dikmeleri. En önemli konu bu.